Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlarım, istiaze dediğimiz Euzu billahi mineşşeytanirracim cümlesi asi, kibirli, azgın, Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış olan şeytanın şerrinden, kışkırtmalarından, zararlarından Allah'a sığınmanın, onun himayesini talep etmenin ve Allah'a iltica etmenin adıdır. İnsan yaratılış gereği himayeye ve sığınmaya muhtaçtır. Çünkü insan zayıf, sınırlı ve güçsüzdür. Nihayet Allah'ın himayesine muhtaçlılığın bir rol modelliğini peygamberlerde dahi görebiliyoruz. Hazreti Yusuf aleyhisselam evinde kaldığı kadın tarafından aşık olunuyor. Kadın Hazreti Yusuf'a gönül koyuyor. Onunla kötü, çirkin bir beraberlik, birliktelik yaşamak için Hazreti Yusuf'a duyduğu arzu ve isteği yerine getirmek için o evde yalnız kaldıklarında kapıyı sımsıkı kapatır ve Hazreti Yusuf'a şöyle diyor: Hey telek, hadi gelsene diyor. Hazreti Yusuf bu tehlikenin farkına vararak kendisini o kötü ve çirkin fiili işlemekten korumak ve muhafaza etmek için meazallah diyor. Allah'a sığınırım bu kötü fiili işlemekten diyerek Allah'ına, Rabbine iltica ediyor. İnsan oğlu hayata hangi düzlemde, hangi aşamada yaşarsa yaşasın yine de sonsuz güç ve kudret sahibi olan Allah'a muhtaçtır. Şeytanın kandırmalarına, saptırmalarına, kışkırtmalarına karşı ve bütün zararlı şeylere karşı en çok maruz kalan biz insan oğullarıyız. Dolayısıyla Müslümanın Allah'a sığınmayı bir varoluşsal ahlakı olarak telakki etmelidir. Çünkü Allah'a sığınmak bir varoluşsal zihniyeti ve prensibidir. Sadece tehlikeli durumlarda değil, her türlü tedbiri aldıktan sonra varlığın tek sahibi ve sebebi olan alemlerin Rabbine sığınmayı teslimiyetin bir gereği olarak becermelidir insanoğlu.
Bu çağın insanının en berbat durumu maddeye, zevke, hazza ve eğlenceye olan düşkünlüğü ve bu manada Allah'tan olan uzaklığıdır. Çünkü insan nefsinin tutkularına, arzularına köleleştiği zaman otomatikmen Rabbinden uzaklaşmaya mahkum olur. Bunun için her türlü tehlikelerden, zararlardan Allah'a sığınmak bir varoluşsal bilinçtir. Dolayısıyla istiaze şer sahibi olan her şeyden Allah'a sığınmaktır. Bu Allah'a sığınma bilinci ve şuurunu Allah'ın Resullerinde de görüyoruz. Çünkü onlar bizler için örnek alınabilecek rol modellerdir. Hazreti Yusuf aleyhisselam evinde bulunduğu kadın ona aşık oluyor, ona gönül koyuyor ve arzusunu gerçekleştirmek için Hazreti Yusuf'u sıkıştırıyor. Yalnız kaldıkları bir anda kapıları sıkıca kapatıyor ve Hazreti Yusuf aleyhisselama şöyle diyor: Hey telek, hadi gelsene diyor. Hazreti Yusuf bu çirkin ve ahlaksızca teklif karşısında Rabbinin ilticasına sığınarak ondan himaye talebinde bulunuyor. Meazallah diyerek Rabbim beni korusun. Ben bu tehlikeli fiili işlemekten Rabbimin himayesini talep ediyor ve ona sığınıyorum diyerek kendini o kötü fiilden muhafazaya ve korumaya alıyor. Bu manada biz insan oğulları da peygamberleri kendimize rol modeller alarak kötü ve çirkin fiiller işlemeye müsait ve fırsatlarımız olduğu zaman Hazreti Yusuf gibi peygamberleri kendilerimize böyle çirkin fiiller karşısında duruşlarını kendimize örnek alarak onların duruşlarıyla kötü ve çirkin şeylerden Allah'a sığınarak kendimize emniyete almamız gerekiyor. Araf suresi 200. ayet-i kerimesinde Rabbimiz bu konuda şöyle buyuruyor. Ve imma yenzaganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah. Şeytandan sana bir kışkırtma, bir dürtü, kötü bir şeyi işlemek için sana bir vesvese geldiği zaman festaiz billah, Allah'a sığın.
Allah'la kendini korumaya ve emniyete al buyurarak bizleri psikolojik ve imani olarak Rabbimize sığınmamızı talep edilmektedir ayet-i kerimede. Euzu billahi en ekune minel cahilin. Hazreti Musa aleyhisselamın dilinden Kur'an-ı Kerim'de geçen şu duayı görüyoruz. Allah'ım, ben cahil olmaktan sana sığınıyorum, sana iltica ediyorum. Demek ki şeytandan kaçınır gibi cahillikten de kaçınarak Allah'a sığınmak ve iltica etmek gerekiyor. Yine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam hoşuna gitmeyen kötü ve zararlı şeylerden nasıl Allah'a sığındığını hadislerinden ve pratik uygulamalarından kendimize örnek alınması gerektiğini görüyoruz. Euzu bike min şerri sem'i ve min şerri beseri ve min şerri lisani ve min şerri kalbi ve min şerri meniyyi, yani ferci. Allah'ım, ben işittiklerimin şerrinden, gördüklerimin şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden, haysiyetimin ve onurumun bana getireceği şerden ve tehlikelerden sana sığınıyorum, senin himayeni talep ediyorum. Allahümme inni e'uzu bike minel kufri vel fakri ve azabil kabr. Yine Allah Resulü fakirlikten, kabir azabından ve küfre düşmekten sana sığınıyorum Rabbim diyerek kendini bu kötü şeylerden muhafaza edebilmek için Rabbine sığınıyor. Allahümme inni e'uzu bike min zevali ni'metike ve tahavvuli afiyetike ve fuc'eti nikmetike ve cemi'i sehatike. Allah'ım, ben nimetinin yok olup gidişinden, afiyetinin ve sıhhatinin değişmesinden, aniden gelen azabından, öfkenden dolayı sana sığınıyorum ya Rabbim. Euzu bike min harrin nar ve ateşin hararetinden kendimi senin himayene atıyor, sana mülteci oluyorum ya Rabbim.
Allahümme inni e'uzu bike en ezille ev edille ev ezlime ev uzleme ev echele ev yüchele aleyh. Allah'ım hata yapmaktan, sapıtmaktan, zalim olmaktan, zulme uğramaktan, hata yapmaktan ve bana karşı hata yapılmasından dolayı sana sığınıyorum. Senin sınırsız gücüne iltica ediyorum Rabbim diyerek bizlere rol model olarak bizim de bu duruşu sergilememizi istemektedir. Yine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam dört şeyden Rabbine sığınmıştır, ona iltica etmiştir. Allahümme inni e'uzu bike min ilmin la yenfe' ve min kalbin la yakhşa' ve min nefsin la teşbe' ve min duain la yusma'. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefsin arzularından, işitilmeyen dualardan sana sığınıyorum, sana iltica ediyorum, senin himayene giriyorum ya Rabbim. Allahümme inni e'uzu bike min münkeratil ahlaki vel a'mali vel ehva. Ya Rabbim, nefsin tutkularından, kötü eylem ve amellerden, ahlakın kötüsünden sana sığınıyorum ya Rabbim diyerek Allah Resulü aleyhissalatu vesselam böylesine kötü, çirkin, insana eziyet ve zarar veren her türlü tehlikelerden Rabbini hatırlıyor. Bu bilinç ve şuurla Rabbine iltica ediyor. Bu manada bizim de Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ve diğer Resulleri kendimize rol modeller alarak hayatımıza anlam ve değer katmalıyız. Rabbimize olan yakınlığımızı, samimiyetimizi, sadakatimizi ortaya koymalıyız. Müminin böyle sağlam bir duruşu olmalıdır. Dolayısıyla Felak ve Nas surelerinde de Allahu Teala Azze ve Celle bizlere şu şeylerden Allah'a sığınmamızı, ona iltica etmemizi talep etmektedir. Allah'ım, yarattıklarının tehlikelerinden, karanlığın her şeyi kapattığı zaman gecenin şerrinden ve tehlikelerinden, düğümlere üfleyenlerin tehlikelerinden, hasetçi haset yaptığı zaman onun şerrinden, onun tehlikelerinden ve zararlarından sana sığınıyor ve iltica ediyoruz. İnsani ve cinni şeytanların her türlü vesveselerinden ve şerlerinden Rabbimize sığınıyoruz. Nas suresinde Rabbimiz bu şekilde ona sığınmamızı istemektedir ve sığınmanın, ilticanın nasıl şekillerde olabileceğini bizlere yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde anlatmaktadır. Rabbim bizleri sürekli Allah'a sığınan, Allah'ın himayesini talep eden, her türlü kötülüklerin, zararların karşısında Hazreti Yusuf gibi Rabbini hatırlayarak Rabbine sığınan, ona iltica eden, onun mültecisi olan ve bu şekilde kendisini korumaya, emniyete, güvenceye alan salih, bilinçli, şuurlu, samimi ve sadık kullarından eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.